<laughs> Sağ olun. Sağ olun. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun.
bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin on dokuz yılları arasında Muğla Fethiye Belediye Başkanı olarak görev yaptığı dönemde bütün Türkiye'nin tanıdığı, üstün başarılara imza atan, halkın sevgisine mazhar olan Sayın Behçet Saatcı. Buyurun Sayın Başkanım.
<laughs>
Sayın Genel Başkanım.
Ben şimdi
Tekrar takacak mısın?
takacağım da dur kendiminkini takayım. Pardon. <laughs> Çıkmasın diye kendim rozetimi takıyorum. Şöyle duracakmışız ikimiz de. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun.
Sayın Başkanım.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Oturum Başkanım, değerli üyeler, milletvekili arkadaşlar ve değerli Hazirun, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Eğer menzil ortak ise ve siz adım atmaya devam ediyorsanız yol elbette dost kapısına çıkıyor. Bu nedenle yolumuz bir süre ayrı düşse de istikametimiz değişmemiştir. Çok şükür ne yolumuzdan vazgeçtik, ne doğrumuzdan, ne de dostlarımızdan. Tekrar aynı çatı altında buluşmamıza katkı sağlayan Sayın Profesör Doktor Metin Ergun'a, arkadaşım Tolga Akalın'a, İl Başkanımız Davut Akmeşe'ye ve ilçe başkanımız Fatih Çoban'a. Tabii ki Kurtuluş Savaşı'mızdaki Halide Edip Adıvar gibi Anadolu'yu karış karış gezen bu hareketin lideri, İnşallah ülkemize başbakan olarak büyük hizmetler yapacak olan Genel Başkanım Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyorum. Bu hareketin ilk heyecanına şahit olmuş birisi olarak gelinen noktada diyebilirim ki su mecrasını bulmuştur. Hedefimiz bellidir. Haysiyetine dokunulmayan, hakkı hukuku korunan, geleceğe umutla bakan, en başta huzurlu bir ortamı milletimizin her ferdine sağlamak asli görevimizdir. Bu çatı altında kimseyle en ufak bir kırgınlığım yoktur. Artık yeni şeyler söyleme zamanıdır. Bozulan ülke yapısını düzeltmek borcumuzdur. Makamların gerçek sahipleri genç evlatlarımızdır. Onların geleceği ülkenin geleceğidir. Onlar baş tacımızdır. Bir tanesini bile kaybetme lüksümüz yoktur. Var olsunlar, sağ olsunlar. Ay doğdu, Yol belli oldu. Hilale vurgun gönüller olarak yıldızımızı sancaklaştıracak yolculuğumuza ben de bir kez daha Bismillah diyorum. Allah utandırmasın. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Unutmayalım ki herkesin partimiz ve ülkemiz için yapabileceği bir şeyler vardır. Saygılarımla.
Ben de değerli başkanıma, Kalüvela'dan beri arkadaşım olan değerli başkana çok teşekkür ediyorum. Şeref getirdiniz, güç kattınız ailemize. Ne diyeyim ki? Çok sevindirdiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.